Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden zihinden çıkarma işlemi yapalım adlı konuyu anlatacağım. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde bugün neler öğreneceksiniz? 2 veya 3 basamaklı sayılarda farklı farklı yöntemleri deneyerek akıldan yani zihinden çıkarmayı yapmayı kalem bile oynatmadan öğreneceksiniz çocuklar. Bu konu adı altında daha önce zihinden çıkarma işlemleri yapalım adlı bir video çekmiştim. O videomu izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Bu videomuz biraz daha genişletilmiş bir şekilde aynı konuyu içermektedir çocuklar. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir ders hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, 2 veya 3 basamaklı sayıların farkını zihinden bulabilmek için geriye doğru onar ritmik sayma yapabilmek çok çok önemlidir. Biliyorsunuz toplama işlemini yapmak için, zihinden toplama işlemi yapabilmek için ileriye doğru onar onar ritmik sayarken çıkarmayı zihinden yapabilmek için geriye doğru onar ritmik sayma yapabilmek çok çok önemlidir. Gelin sizlerle beraber şöyle biraz pratik yapalım. 200'den geriye doğru onar ritmik sayma yapalım mı? Haydi yapalım. 200, 190, 180, 170, 160, 150, 140, 130, 120, 110, 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10.
Zihinden çıkarma işlemi yaparken iki sayıyı birbirinden çıkartırken özellikle 10 ve 10'un katları olan sayıları birbirinden zihinden çıkartırken geriye doğru onar ritmik sayma yapmamız çok çok önemli. Şimdi birkaç tane örnek yapalım. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. 10 ve 10'un katı olan iki sayıyı birbirinden çıkartalım. Farkını bulalım. Örneğimiz gelsin. Bakın görüyorsunuz sayıları. 80'den 50 sayısını çıkartalım. 80 10'un katı değil mi? Onar onar sayarken söylüyoruz. 50 de 10'un katı. Onar onar sayarken 50'yi de söylüyoruz. Şimdi ne yapacağız burada? 50'de kaç tane onluk olduğunu düşünelim. 5 tane onluk var değil mi? Yani biz 5 sıra 80'den geriye doğru saydığımızda, zihinden saydığımızda kalem bile oynatmadan akıldan yani zihinden biz çıkarma işlemini yapıp sonucu bulabiliriz. 5 sıra biz ne yapıyoruz? 80'den önceki sayıları söylüyoruz. Haydi söyleyelim. 70, 60, 50, 40, 30. En son söylediğim sayı cevaptır. Bakın ne yaptık? Zihinden çıkarma işlemini yaptık. 80'den 50 çıkarsa 30 kalır. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 60'tan 20'yi çıkartalım. 20'de kaç tane onluk var? Çıkaracağımız sayıdaki onluk sayısını düşünelim. 2 tane onluk var değil mi? O zaman 2 sıra geriye doğru 60'tan önceki sayıları söylüyoruz. 60'tan önce ne gelirdi? 50, 40. Evet, 2 sıra geri attık. Cevap nedir? 40'tır. 60'tan 20 çıkarsa geriye 40 kalır çocuklar. Bir örnek daha yapalım. Bu sefer bir tanesi 3 basamaklı sayı olsun. Sayılarımız gelsin. 180'den 70'i çıkartalım. Nasıl yapacağız? Az önce yaptığımız gibi. 70'te kaç tane onluk vardı? 7 tane onluk vardı. Yani biz 180'den önceki 7 tane onar onar geriye ritmik saymayı yaparsak cevabı bulabiliriz. Haydi sayalım. Az önce 200'den geri saydığımız gibi bu sefer 180'den önceki sayıları söylüyoruz. 170, 160, 150, 140, 130, 120 ve 110. 7. söylediğim sayı 110'dur. 180'den 70 çıkarsa kaç kalır? 110 kalır çocuklar. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 420'den 60 sayısını ne yapalım? Çıkartalım. Bu sefer her iki sayıda bakın görüyorsunuz birler basamağında 0 var.
Daha farklı bir yöntemle biz ikisinin de birler basamağını kapatalım. Ne oluşmuş oldu? 42 ve 6 sayıları oluşmuş oldu. 42'den 6 sayı biz ne yapalım? Geriye doğru sayalım. 42'den önce 41, 40, 39, 38, 37, 36. Sonuç kısmını 36 yazalım. Az önce kapatmış olduğumuz sıfırları da ne yapıyoruz? Sıfırdan 0 çıkarsa 0 kalır değil mi? Birler basamağına, sonucun birler basamağına yine sıfırı ekliyoruz. Sonuç olarak ne oldu? 420'den 60'ı çıkardık. Bakın zihinden sonuç olarak 360 bulmuş olduk. Çıkarmak istediğimiz sayılardan bir tanesi 10 ve 10'un katı değilse biz bu işlemi zihinden nasıl yapabiliriz? Örnek verelim. 78 sayısını onar onar geriye doğru azaltarak ritmik olarak sayalım. 78'den 10 çıkartırsak geriye kaç kalır? 68 kalır değil mi? 68'den 10 çıkaralım. 58, 48, 38, 28, 18 ve 8. Bakın ne yapmış olduk? Biz onar onar azaltmış olduk. Dikkat ettiniz mi? Birler basamağındaki 8 rakamları hep aynı kaldı. Onlar basamağındaki rakam birer birer ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Halbuki onar onar azaltmış olduk değil mi? Aynı şekilde 10 ve 10'un katı olmayan bir sayıdan 10 ve 10'un katı olan bir sayıyı çıkarmak istediğimiz zaman zihinden bu şekilde geriye ritmik sayarak yapabiliriz çocuklar. Bir örnek yapalım sizlerle beraber. Örneğimiz gelsin. Sayılar geliyor. 84'ten 30 sayısını çıkartalım. 84'ten biz ne yapacağız? 30'da kaç tane onluk vardır? Biliyorsunuz 30, 10 ve 10'un katı olan bir sayıdır. 3 tane onluk var değil mi? 84'ten geriye doğru 3 sıra onar onar azaltarak söyleyeceğiz. 84'ten 10 çıkaralım. Ne yapar? 74, 64 ve 54. 84'ten 30 çıkarsa zihinden yapmış olduk bakın. 54 sayısını bulmuş oluruz. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 45'ten 20'yi çıkartalım. 20 biliyorsunuz 10 ve 10'un katı ancak 45 değil. Ne yapacağız? 45'ten 2 sıra. Çünkü 20'de biliyorsunuz 2 tane onluk var. 45'ten geriye bir 10 çıkartırsak 35, 25. Sonuç nedir? 25'tir bakın çok kolay bir şekilde kalem bile oynatmadan ne yapmış olduk? Zihinden çıkarmayı yapmış olduk. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 134'ten 50 sayısını çıkartalım. Bu sefer bakın 3 basamaklı bir sayı var. Hiç önemli değil. Az önceki yöntemin aynısını yapacağız. 50'de kaç tane onluk vardı? 5 tane onluk vardı. 134'ten onlar onlar geriye doğru sayıyoruz. 10 çıkartırsak 124, 114, 104, 94 ve 84. En son söylediğimiz sayı cevaptır. 134'ten 50'yi çıkardığımız zaman sonuç nedir? 84'tür. Zihinden çıkarmak istediğimiz sayılar 10 ve 10'un katı değilse, her ikisi de değilse bu sefer nasıl bir yöntem uygulamalıyız? Çocuklar bu sefer onlukları ayrı bir yerde, birlikleri de ayrı bir yerde birbirlerinden çıkartıp daha sonra onluk ve birlikleri bir araya getirdiğimiz zaman zihinden çıkarma işlemini yapabiliriz. Bir örnek yapalım sizlerle. 65'ten 23 sayısını ne yapalım? Çıkartalım. 65'te kaç tane onluk, kaç tane birlik vardır? 65 sayısı 60 ve 5 sayılarından oluşmaktadır değil mi? 6 onluk 5 birlik var. 60 ve 5 sayılarını bir araya getirdiğimiz zaman ne yaparız? 65 sayısını oluştururuz değil mi? 23 sayısını düşünelim. 23 sayısında onluklar ne yapar? Onlukların basamak değeri 20 yapar değil mi? Birliklerin basamak değeri 3 yapar. 20 ve 3 sayılarını bir araya getirdiğimiz zaman 23 sayısını elde ederiz. Şimdi onlukları birbirinden çıkartalım. 65'teki 60'tan 23'teki 20'yi çıkartalım. Nasıl çıkartıyorduk? Az önce dersimizin başında söylemiştim. 60'tan biz geri geri sayıyoruz. 50, 40. Evet, 60'tan biz 20'yi çıkardığımız zaman 40 sayısına ulaşırız. Şimdi ne yapalım? Birlikleri birbirinden çıkartalım. 65'te 5 birlik vardı. 23'te 3 birlik var. 5 birlikten 3 birliği çıkartırsak geriye ne kalır? 2 birlik kalır değil mi? Az önceki onluklardaki 40 ve 2 birliği bir araya getirdiğimiz zaman sonuç ne eder? 42 eder değil mi? 65'ten 23'ü çıkartırsak zihinden sonuç olarak ne buluruz? 42 buluruz. Gelin sizlerle bir örnek daha yapalım. 98'den 45 sayısını çıkartalım. 98'deki onlar basamağının basamak değeri nedir? 90'dır değil mi? 90 ve 8 sayılarından oluşmuştur. 45'te 40 ve 5 sayılarının bir araya gelmesiyle oluşmuştur. 90'dan 40'ı çıkartalım. Ne yapıyoruz? Geri geri sayıyoruz. 4 tane onluk geri geri sayıyoruz. 80, 70, 60, 50 sayısına ulaşırız. 50 sayısını bir köşeye yazıyoruz. Aklımızda bir köşeye yazıyoruz. Unutmuyoruz 50'yi. Şimdi birlikleri çıkartıyoruz. 8 birlikten 5 birlik çıktı. 3 kalır değil mi? Az önce ne demiştik? 50 demiştik. 50 ile 3'ü bir araya getirirsek 53 eder değil mi? 98'den 45 çıkartırsak ne buluruz? Zihinden çıkarma sonucu olarak 53 sayısını buluruz. Bakın bugün sizlerle ne yapmış olduk? Farklı farklı yöntemler kullanarak zihinden 2 veya 3 basamaklı sayıları çıkarmış olduk. Şimdi ne yapalım? Eğlenceli bir etkinlik yapalım ve zihinden çıkarma işlemini daha iyi bir şekilde pekiştirelim. Sevgili öğrencilerimiz, aşağıdaki sayıları zihinden çıkararak sonuçları ve işlemlerdeki harfleri eşleştirelim ve ortaya çıkan şifreli kelimeyi ne yapalım? Hep birlikte bulalım. İşlemleri okuyorum sizlere. İşlemlerimiz geldi bakın. 75 eksi 30, yanında bir R harfini görüyorsunuz. R sesi var. 48 eksi 20, yanında E sesi var. 54 eksi 40, S harfi var. 69 eksi 30, Ü harfi var. 80'den de 50'yi çıkartırsak P harfini görüyoruz. Şimdi biz bu harfleri yanda bulunan sonuçlarla ne yapacağız? Eşleştireceğiz çocuklar. Sonuç olarak da 14, 39, 30, 28 ve 45 cevapları var. Bu cevapları ne yapacağız? Sonuçlarla eşleştireceğiz. Hemen vakit kaybetmeden 75'ten 30'u çıkartalım. Nasıl çıkarıyorduk yöntemimize göre? 75'ten 30'daki 3 onluğu ne yapıyoruz? Sırasıyla onar onar geri sayıyoruz. 3 defa geri sayacağız. 75'ten 10 çıkarsa 65, 55 ve 45 buluruz değil mi? R harfini 45 sonucunun olduğu cevapla ne yapıyoruz? Eşleştiriyoruz. İkinci işlemimize geçelim. 48'den 20'yi çıkaracağız. Az önceki yöntemin aynısını uyguluyoruz. 20'de kaç onluk var? 2 tane onluk var. 48'den 2 sıra onar onar geri geri sayıyoruz. 38 ve 28 sayısını buluruz. E harfini hemen 28 sonucuyla ne yapalım? Eşleştirelim ve E harfini oraya yerleştirelim. Sırada üçüncü işlemimiz var. 54'ten 40'ı ne yapalım? Çıkartalım. 4 sıra bakın 40'ta 4 tane onluk vardı. 54'ten 4 sıra onar onar geri sayıyoruz. 44, 34, 24, 14. Cevabımız neymiş? 14. 14 sonucuyla eşleştiriyoruz harfimizi. S harfini de yukarı taşıyoruz. Sırada 69'dan 30'u zihinden çıkarma işlemimiz var. Yine aynı şekilde 3 sıra biz onar onar 69'dan geri sayıyoruz çocuklar. 59, 49, 39. Sonucumuz bakın orada gözüküyor. 39 ile Ü harfini de eşleştiriyoruz. Bir harfimiz kaldı. 80'den 50'yi çıkartıyoruz. Her ikisi de 10 ve 10'un katı olduğuna göre 80'den biz 5 sıra geri onar onar sayacağız. 50'de biliyorsunuz kaç kat vardı? 5 kat vardı değil mi? Evet, ne yapalım? Sayalım. 70, 60, 50, 40, 30. Cevabımız neymiş? 30'muş. P harfini de 30 olan cevaba getiriyoruz. Evet, bakın şifreli kelimemiz ortaya çıktı. Süper. Sizler zihinden bu işlemi yaparak süper bir iş yapmış oldunuz. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber matematikte neler öğrenmiş olduk? 2 veya 3 basamaklı sayıları birbirinden farklı yöntemler kullanarak zihinden yani akıldan çok kolay bir şekilde çıkarmayı öğrenmiş olduk. Umarım bu videom sizler için faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de çok kolay bir şekilde çıkarma işlemlerini zihinden yapabilirsiniz çocuklar. Dersimizin başından sonuna kadar beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
是森林中的布 谷鸟，家 住 在美丽的半 山腰。看太阳落下去 又回来，世 界它多美妙。
Kanalımı takip etmenizi bekliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz.
蝴蝶跳着动人的舞蹈，它的秘密没有人 知道。
Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir.
美 丽的白云 悄悄呼吸，那是 雨水的味道。
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦。
Hoşça kalın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。